Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir bölümde arkadaşlar.
Yarışmacımız beşamel sos döktükten sonra çiftten kıymalı harcı koyuyor.
Bugün arkadaşlar Türk ilk başladığım arkadaşlar Türkiye yapacağım arkadaşlar. Türkiye yapacağım arkadaşlar.
Lazanya bitti galiba.
Bitti bitti çok şükür.
Seçeneklere gireceğim.
En azından bir yemeğimiz daha çıkmış oldu.
Şey oyun yüzünüz yüzde elli yapacağım.
Çorba da çıkacak ya, kokuyor.
Arkadaşlar zaten gel şey formalite.
Anneciğim sen bugün gelinini savunamazsın.
Oynaya basayım arkadaşlar.
Şey olur.
Başkentimiz Ankara.
Sessizden kork.
Sinirli halini gördün mü hiç?
Valla bir kayınpederime sinirleniyor. O da çok konuşuyor, çok sinirlendiriyor onu.
Neden sinirleniyor?
Kayınpederim çok meraklı, her şeyi sorar. İşte her şeyi on defa sorunca artık diyor yeter diyor.
Şunları vereyim hemen.
Hep aynı şeyleri soruyorsun diyor.
Kıymalı harcın üzerini lazanya ve beşamel sosla kapatan yarışmacımız rendelenmiş kaşar peynirini de koyduktan sonra haftanın lezzeti lazanyayı tamamlıyor.
Arkadaşlar yatır.
Ama lazanyayı yemedim ama bakacağım, deneyeceğim.
Şöyle kısayım biraz. Güzel, gayet biraz tur atlayak.
Güzel olursa illaki puanını şekilde vereceğim.
Yani ilk hedef şu batı, şu Balkan, Ermenistan, Gürcistan
Gelin Hanım, iki haftanın pazartesi yarışmacılarımız kazanıyor.
Ben de kazanacağım.
olacak. Sonra arkadaşlar Kıbrıs'ı toplayalım.
Kapya biber salatasının yoğurt sosuna tuz ekleyen yarışmacımız pilav için şehriyeli bulguru yıkıyor.
Sonra biraz ordu basalım, Yunan, Yunan, Bulgaristan, Makedonya, şu Balkanları toplayalım.
Mardin yöresine ait bulgur pilavının özelliği nedir?
Sonra Ukrayna'ya falan saldıralım, bu kadar.
Doğu'nun e, vazgeçilmez bir pilavı.
Sonra arkadaşlar dünya fethi.
E, özelliği şehriyeli olması.
Nereden gelme?
Sonra bütün Türkleri toplayacağız.
Ama şöyle Mardin'den getirdim.
Bütün Türk.
Şehriyeli bulguru kavuran yarışmacımız lezzet vermek için tavuk suyu ekledikten sonra pilavın suyunu ayarlıyor.
Hadi başlayalım arkadaşlar.
Ardından yoğurtlu salata için kapya biber doğrayıp kavurmaya başlıyor. Gelin hanım, güvenlik görevlisi olmak zor mu? Mesela seni ciddiye alıyorlar mı?
Söylemeyeyim ciddiye almasınlar.
Biraz para bıraksın arkadaşlar.
Ama sen çok naif görünüyorsun.
Ben öyleyim de ama o kıyafeti giyince çok şey duruyorum.
Böyle.
Kıyafeti giyince ne yapıyorsun?
Sert duruyorum.
Ara yemek için hazırlanan Mardin usulü içli köfteler haşlanmaya başlıyor. Pişiriyor seni.
Arkadaşlar şimdi biraz ordu bassak.
Vallahi öyle bilmiyorum.
Bu arada Ermenistan az bile.
Oldu. Tavuk suyuyla yaptık. Olması lazım. Bu bitti.
Ermenistan'a şimdi haritadan silah.
Mardin yöresine ait şehriyeli bulgur pilavı. Yemedim, değerlendireceğim. Bilmiyorum şu an. Ama baharat Mardin'de yöresel olarak baharatları çok ön plandadır. Değerlendirmede yani yediğimizde değerlendirmesini ona göre yapacağız.
Kızının muhallebisine geçen yarışmacımız bir litre süte nişasta koyup ocağa alıyor. Anneciğim, sen üstünü değiştirecek misin?
Evet.
Tamam.
Son bir dakika.
Salata da yapacağım değil mi? Hmm. Gideyim mi? Senin kendine.
Anneciğim hemen giyin de gel. Ara yemek yoğurtlu salatanın kapya biberleri kavrulmaya devam ediyor.
Şurada biraz şey.
Bu yeter. Bunu yoğurda karıştıracağım. Soğusun.
Sonra bütün Türkleri toplayacağım.
Yoğurt sosu da hazır zaten. Muhallebimiz de oldu.
Türkleri Yiyeceğim.
Tamam.
Kıbrıs tatlısının muhallebisi krem şantiyle çırpıldıktan sonra şerbetlenen kekin üzerine yayılıyor.
<clears throat> Sonra hedef Gürcistan.
Kıbrıs tatlısı bu
Arkadaşlar ben biraz mallara ve yatırımlara şey yapayım arkadaşlar.
Bunu şey yapacağım, son bırakacağım.
İki dakika videoyu durduracağım arkadaşlar.
Kıbrıs tatlısını tamamlayan yarışmacımız soğuması için buzdolabına alıyor.
Şunu dağıt. Tamam arkadaşlar, videoyu durduruyorum burada arkadaşlar.
Kıbrıs tatlısı.
Arkadaşlar burada videoyu durduruyorum.
Evet.
Şeyi masaya alan yarışmacımız şimdi de bardakları yerleştiriyor.
Arkadaşlar geldim. Şuradan mallar ve yatırımlara ver. Arkadaşlar hmm, size şey olmayayım diye.
Bunları da senin için aldım.
Gerçekten bizim için mi aldın?
Arkadaşlar biraz çok şey yaptım arkadaşlar.
Gerçekten.
Çeyizin yok muydu?
Bayağı bir yaptım arkadaşlar.
Çeyizim vardı, basıp açar diye şey yapmadım.
Arkadaşlar araştırma falan
Servis peçetelerinden sonra kağıt peçetelerle birlikte kaşık, çatal ve bıçaklar yerleştiriliyor.
şunu Türkiye'yi şey yaptım. Arkadaşlar malları çok yaptım arkadaşlar. Bakın.
Bir de masaya alan yarışmacımız hemen suları dolduruyor.
Dur arkadaşlar bir geçecek. Hem para hem ekonomi hem de nüfus açısından şu an bir sıradayız. Birinci sıradayız arkadaşlar.
Gelin hanım, son üç buçuk dakika.
Bakın arkadaşlar şimdi bayağı bir şey.
Gayet kızımız geliyor.
Hele şükür
yirmi dokuz bin.
Başardınız.
başardım.
Sen inanmıyordun ama başardın.
yirmi dokuz bin.
Yo, inanıyorum ben.
Peki neden su?
Şimdi arkadaşlar Bulgaristan Savaşı'na başlayacağız.
Yo, inanıyordum.
Her şey hazır.
Gürcistan Savaşı'na.
Ama aksilikler var.
Yeni gibi.
Hadi çık bakalım.
Oha. Arkadaşlar bu kadar da olacağını arkadaşlar tahmin etmiyordum bu kadar yatırımdan.
Bize istediğimiz gibi olmadı. Çok sulu sanki. Öyle mi oldu? Bol sarımsaklı mı?
Bol şans.
Sarımsağın kokusu uzaktan geliyor.
Yersin şuraya koy.
Peki burada neyimiz var? Mevsim salatası.
Arkadaşlar bayağı bir yaklaşık gerçekten
Buyurun içli köfte.
İçli köftemiz.
bayağı bir yatırım yaptım arkadaşlar.
Burada ne var?
Buğday çorbamız.
Anneciğim eksik ne var?
Kızımız.
Bak o da geliyor.
Ay başardık anne. Başardık.
Kayınvalideler de geldi. Hadi koş kapıya.
yirmi dokuz yirmi dokuza alabiliyoruz.
Şampanlarını koyduk.
Arkadaşlar.
Bence süngü koymanın bir anlamı olmaz. Ben onu varsayamam.
Orada arttı bile arkadaşlar. Şu orada şurada toplayak.
Bir tık daha
Gayet iyi bence. Yani biraz daha mama gibi olurdu o zaman.
Ben altı memleketten mi geldim? Bu ne büyük iş. Mardin'in eli bol değil de biz Mardinli değiliz ki.
yirmi üç bin ordu var. Bunu da Kıbrıs'a alırım ya.
Nesinden tat almadınız?
Kızaran kısımda kesinlikle çatal bile batmıyor.
Arkadaşlar birazdan malları ve yatırımları var.
Yiyin değil mi? Tabii ya. Siz bakmayın vallahi billahi.
Hemen arkadaşlar biraz arkadaşlar araştırmaya hiç vermedim.
Çekmeyin siz de ha. Kadın yemek yerken lokmalarını mı sayıyorsunuz kameramanlar?
Arkadaşlar bu yeter.
Yemek yok, gelin yok, kaynana hiç yok.
O gün altı bin işte yirmi sekiz.
Biz neye geldik buraya?
Belki.
Sanki kaynana O gelin bu. Teze gelin oturmuş.
Türkiye birinci sırayı şey yapmaya yakın sıramızda Amerika var.
Zaten kırk kilo varsın. Senin kilon
Amerika'da geçmeyi başardım arkadaşlar.
Sırf eleştirmek için eleştirme canım benim.
Şimdi şunu keseyim.
Sanki kayınvaliden Fatma abla.
Keşke kayınvalidem o olsaymış.
Mallara bir satalım. Mallara şey yapalım.
Hoş geldiniz.
Şuradan biraz teknolojikler gelmiş. Böyle gelin vereceğim. Araştırma vereceğim biraz. Biraz dedim arkadaşlar.
Çantanızı montunuzu alayım.
Araştırma.
Ben Şükriye. Remziye ben de. Nasıl geçti?
Yorucu. Hoş geldiniz tekrar. Masamı nasıl buldunuz?
Sade, şık.
yirmi beş kalmış.
Şamdanları koymamışsın.
Ee, evet, bir anda unuttum. Telaş.
Sanırım. Şu an savaşımızı ilan edek.
Şöyle sana göre gelmesi. Hoş geldiniz. Merhaba.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ay. Savaş ilan et.
Yetiştirebildiniz mi? Bir eksiğiniz yok.
Yok, çok şükür.
Hiç karım. Burası topladık arkadaşlar. Şimdi barış müzakeresinde şey yaparız.
Ben Serpil. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Çok teşekkür ederim. Ben de Remziye.
Şu Ankara'da toplayak. Yoksa bayağı bir ordu biriktirip şu Balkanları alırız. Sonra arkadaşlar şu Balkanları alırız. Suriye, Irak ve Orta Doğu'ya Arap Yarımadası'nı alırız. Arap Yarımadası'nı alacağız arkadaşlar. Hedefimiz Arap Yarımadası. Arkadaşlar Mısır'ı alırız. Mısır, Libya, Tunus, Cezayir. Alırız işte. Bu da birinci bölüm arkadaşlar. Her videoyu on beş dakika yapacağım arkadaşlar. on beş dakika.
Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz. Merhaba. İsim neydi pardon? Aynur Erdoğan. Anlıyorum. Aynur Erdoğan.
Dağıtsam otuz sekiz bin oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar yirmi bin ordu olduğunu. Bunun arkadaşlar hangi göre?
Hoş geldiniz. Buyurun, merhaba. Alayım çantanızı.
Ama biraz daha ordu bassam. Şurada bir ordu daha bassam. Ne demek be? Ben bu ben bu ordu bir yerde kırk beş bin yaparım. Mallar ve yatırımlara verdiğimiz parayla.
Mallar ve yatırımlara nüfusa bakın. Hayvan gibi nüfus kalmışız arkadaşlar. Hayvan gibi. Hayvan gibi. Hayvan gibi. seksen bir bin askerle dalıyoruz arkadaşlar. <laughs> Güçsüz, güçsüz, güçsüz Bulgaristan'a.
Vallahi trafik çok yoğundu bugün. Üç saat bayağı yoğun bir trafik. Hanımlar tekrar hoş geldiniz. Masamızı beğendiniz mi? Hoş bulduk.
Güçsüz demeyelim de oyunda güçsüz.
Aman da aman hoş geldiniz.
Arkadaşlar şimdi.
Hoş bulduk. Olsun, teşekkür ederim. Alkış yaptık evde. Nasılsınız? Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Keyifleriniz nasıl? Mutlu
Ee, iyiyiz.
Arkadaşlar alabildiğim toprakları.
Yetiştirdik. Evet. Şahane. Eksik yok. Yok. Toprağın da tamam.
Tamam. Sadece şam, şamdanlarını e, koymayı unuttuk. Hızlı hızlı koyayım istiyorum.
Koymanın bir anlamı olmaz. Öyle biz gelene kadar koyması gerekiyordu bence de.
Ama şöyle Koyayım istiyorsanız.
Koymasın mı?
Koysun mu?
Aslında olsa çok güzel olurdu ama.
Ya
Koysun. Vakit mi kalmadı şamdan?
Mesela buradaki sınırı şu Sırbistan'la
Falan derken.
Makedonya Cumhuriyeti'ne savaşımı ilan edeceğim arkadaşlar. Güzel bir savaşımı ilan. Arkadaşlar bu benim arkadaşlar başlangıç için. E, arkadaşlar hiç arkadaşlar hep my arkadaşlar Age of History çekmeye başladım arkadaşlar.
Peki o zaman
İlk turlarımız başarılı geçti arkadaşlar.
bir merhaba diyelim. Buğday çorbasıydı. Evet. Herkes içindeki servis peçetelerini içinden alıp gelinlerinize uzatsın. O tarafa geçmesi yasak gelinlerinizi. Dolayısıyla sizler birazcık buradan uzanıp devredeceksiniz. Biz de o esnada yeni kayınvalidelerimize tanışalım. Buyurun kırmızılı hanımefendi, isminiz neydi? Ben Serpil. Serpil Hanım. Serpil Hanım, Remziye Hanım.
Arkadaşlar telefondan oynadığım için tıklayıp yanlış yerlere elleyebilirim arkadaşlar. O yüzden özür dilerim arkadaşlar.
Güzeldir.
Şu Makedonya'yı bitirdim. Şundan arkadaşlar şuraya gitmeden arkadaşlar bir şey Kosova'da aldık. Şurayı.
Şamdanlarım var aslında da yani koymadım diye şey yaptılar. E, unuttum aslında, yoksa iki saniyede koyulur. Kaldırması. Ben şey e, sorumlu orada haksızlık yani.
Evet, bitti. Şunu da şöyle orduyu şuraya yolla.
Bunu başarmışım.
Sen güçsüz.
Lazanya'da fırından çıkarmak istiyorum. Şahane bir de kızardı.
Beni zorlattıracak bir ülke değil.
Masamız güzel mi Remziye Hanım? Masa güzel yani şamdanları unutmuş sadece.
Onu koyduk yani bir sorun yok bence. Kendi tabak çanağı buranın değil. Buranın türkiye kullanabilir gelinlerimiz ama kendisi getirmiş her şeyi yani.
Bakayım ilerleyeyim arkadaşlar.
Ha, servislerini kendisi getirdi.
Sonra arkadaşlar ordularımı tahliye edeyim.
Evet evet her şeyi kendisi Biraz küçük kalmış masamızda.
Şu, şunlara da alırım arkadaşlar. Şunlar, şu Arnavutluğu da alırım. Sonra arkadaşlar biraz daha ordu Yunanistan'a da alırım. Başka bir şey yapacağım. Yapasım yok arkadaşlar.
Daha mı güzel olurdu?